Merhaba vekilim. Ben Tarsus Kapalı Cezaevinden Beyza Yıldırım. 37 yaşında iki çocuk annesiyim. Ben felsefe, eşim sosyal bilgiler öğretmeni. KHK'larla hayatı alt üst olan öğretmenler. Kapatılan kurumlarda 3 yıl öğretmenlik yapmam, maaşı Bank Asya'dan almam, oğlumu yarım dönem koleje göndermem cezama sebep iddialar. Bu süreçte iş bulamadık. Tüm kapılar yüzümüze kapatıldı. Aile düzenimiz sarsıldı. Ailemin gönderdiği parayla yıllarca idare etmeye çalıştık. Eşimin dosyası Yargıtay'a gidince endişe içinde çocuklarımızla zifiri karanlıkta umuda yolculuk için yola çıktık. Ancak yakalandık ve tutuklandık. Ayrılmayalım diye çıktığımız yolda darmadağınık olduk. Eşim Edirne Kapalı Cezaevinde. Çocuklar uzun yol, masraf ve hastalıklar nedeniyle ziyarete gidemiyor, baba şefkatinden uzak bırakılıyorlar. Eşim her ay sevk dilekçesi yazmasına rağmen olumlu bir cevap gelmiyor. Ben de nakil dilekçesi vermeme rağmen Tarsus Kapalı Cezaevine resen sevk edildim. Eşimle hiç görüşemedik. Buraya sevk olacak mı onu bile bilmiyorum. Çocuklarım şu an ayrı yerlerde kalıyor. Bu nedenle bazen telefonda biriyle konuşamıyor. Zulüm üstüne zulüm yaşıyoruz. Tutukluluğumdan bu yana kilo kaybeden bir diyabet hastasıyım. Sınava hazırlanıyorlar ve ben yanlarında değilim. Zor bir babayla, dayakla büyüdüm vekilim. 11 yaşında kaybetmiştim annemi. Bu yaşa, bu şartlara kendi çabalarımla geldim. Beni hayatta tutan tek varlığım eşim, çocuklarım. Küçücük bir dünyam vardı, aldılar elimden. Annem kanserden vefat etmişti. Ben de burada daha da hasta olmaktan korkuyorum. Benim yaşadığım annesizliği onlar yaşamasın. Çünkü bu yara yaşınız kaç olursa olsun kapanmıyor. Gözünüzde hep bir hüzün, kalbinizde hep bir kırgınlık oluyor. Çocuklarımla kavuşmamız için vesile olun. Dosyam istinafta onaylandı. Yargıtay'da onaylayınca zaten dışarıda olsam da içeri gireceğim. Fakat en azından şu an eşim yokken çocuklarımın başında olayım. Sarıp sarmalıyım, eşimi ziyarete gideyim. Dört duvar arasında herkesin ziyaretçisi gelirken öyle zor ki yalnız kalmak. Çocuklarımın gülen gözleri solmasın. Onları ben yetiştirebileyim. Çaresiz annenin çare vesilesi olun. Allah rızası için sesimi duyurun. Evlatlarıma sahip çıkın ne olur.